Üç numara İrfan Demirci.
Yıldız Erkekler Türkiye Şampiyonası'nda altmış altı kilo yarı final maçıyla yarı final maçlarına devam ediyoruz. İlk finalisti belirleyecek maç az önce başladı. Kırmızı köşede Hüseyin Babat İstanbul, Mustafa Ömer Şahin mavi köşede İstanbul. Maçın kayıtları bende. Bir sağ kroşe. Sol sağ direk denemeleri var. Sağ direk, direkle kroşe arası bir e, yumruk izledik az önce ama boşa gitti. Sağ kroşe. Boşa giden bir sağ kroşe daha var Hüseyin'den. Sağ kroşe. Hüseyin Babat ile Mustafa e, Ömer arasında ilk round bitti. İlk roundu kırmızı, kırmızı köşeden Hüseyin Babat dört bir önde sürdürüyor.
Evet, bu arada Adem Kılıççı kardeşimiz teşrif ettiler. Şampiyon geldi, hoş geldi. Evet. Evet. Karşılıklı çok net yumruklar, çok net yumruklar. Evet, sol direkt sağ kroşe vardı az önce. Sol aparkat aşağıya, sağ yukarıya gelemedi maalesef. Bir sağ kroşe var. Net bir şekilde. Ee, Hüseyin Babat çok güzel, beli, beli de çok iyi kaçtı o yumruktan. Bravo, bravo. Bu arada eski şampiyon boksörlerimizden Adem Kılıççı geldi. Yanımızda maçı izliyor. Evet. Evet, ayağa kaydı bu arada ee, Hüseyin Babat'ın. Sol sağ direkler. Hüseyin o gelen yumrukları çok rahat bir şekilde savuşturdu. Sağ kroşe, müthiş bir sağ kroşe daha Hüseyin'den. Çok güzel, çok güzel iskivler, çok güzel kaçışlar. Az önce iki tane e, net bir kroşe izledik Hüseyin'den. Yerini bulan net kroşeler. Harika belden, çok güzel. Evet, böylelikle ikinci roundda e, sona ermiş durumda. Evet, iki roundu da kırmızı köşeden Hüseyin Babat almış durumda. Birinci roundu dört bir, ikinci roundu beş sıfır Hüseyin Babat almış durumda. Ha, bir mucize olmasa üçüncü ha, bir mavi köşenin maçı alabilmesi için büyük bir mucize gerekiyor. Bu şekilde devam ederse Hüseyin Babat ilk finalistimiz olacak.
Evet, altmış iki kilonun altmış altı kilonun ilk finalistini belirleyecek maç, maçın son raundu başlamış durumda. Hüseyin Babat ilk iki raundu büyük üstünlükle aldı. Aslında, aslında bu üçüncü raundda fazla kırışa girmemesi lazım. Ee, nitekim ilk, ilk iki raundu e, çok büyük bir üstünlükle aldı. Yarınki finale aslında diri girmesi için bu maça, bu raunda fazla uza, şey yapmaması lazım. Kendisini zorlamaması lazım. Bakın göreceğiz bakalım nasıl bir maç stratejisi gidecek. Evet, gayet güzel. Gayet güzel. Kırışa girmiyor. Bir sağ kroşe. Evet, gayet güzel. Adem, Adem ilk, ilk roundu zaten aldı. Üçüncü roundu niye, niye zorlasın ki? Yarın finale en, en azından sağlam girsin, değil mi? Evet. Mavi yatırma oynuyor zaten de kırmızı ona göre temkinli oynaması lazım. Evet, gayet güzel. Kaçışlar gayet güzel ama e, tedbirsiz, tedbiri elden bırakmaması lazım. Ellerini aşağıya indirdi. Yani boksta hiç e, istemediğimiz şeyler bunlar. E, tedbirsizlik. Tedbirsizlik de e, bir boksörün başına neler getirebileceğini çok iyi biliyoruz. Yapma kardeşim bunları, yapma kardeşim. Hani boksun e, bir yumruğa e, bağlı olduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzden tedbirsiz olma. İlk iki roundu zaten aldı. Evet. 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 Böylelikle, böylelikle altmış altı kiloda ilk finalistimiz belli olmuş oluyor. Ee, İstanbul bölgesinden e, Mustafa Ömer.
Netice puan ile kırmızı köşe Hüseyin Babat, İstanbul.
Evet. Kırmızı köşe iki roundu, iki roundu alan kırmızı köşe üçüncü roundu da aldı ve e, altmış altı kilonun birincisi oldu. İlk final, finalistimiz İstanbul bölgesinden Hüseyin Babat. Yine İstanbul bölgesinden Mustafa Ömer Şahin'i e, sayıyla mağlup ederek ilk finalistimiz.